Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci sınıf Türkçe Çalışma Kitabı elli dokuz, altmış, altmış bir ve altmış ikinci sayfaları cevaplandıracağım. Benim Güzel Vatanım metni etkinlik cevapları. ikinci sınıf Türkçe M E B Yayınları Çalışma Kitabı sayfa elli dokuz cevapları. Soru: Aşağıdaki şiiri vurgu ve tonlamalara dikkat ederek okuyunuz. Benim güzel vatanım. Benim güzel vatanımda güneş parıldar, deniz coşar, ormanı sarmaşır, çiçekler büyür. Benim güzel vatanımda dağlar, sıra dağlar, suları akışır, kuşları uçuşur, sevgiler büyür. Benim güzel vatanımda toprak mis kokar, yağmuru yağar, rüzgarı eser, mevsimler büyür. Benim güzel vatanımda insanlar yaşar, dostluk içinde, barış düşünde çocuklar büyür. İlyas Kara. İkinci sınıf Türkçe M E B Yayınları Çalışma Kitabı sayfa altmış cevapları. Birinci etkinlik. Soru: Aşağıdaki kelimelerle anlamlarını eşleştiriniz. Birinci mis, güzel. İkinci vatan, bir halkın üzerinde yaşadığı, kültürünü oluşturduğu toprak parçası. Üçüncü sarmaşmak, birbirine sarılmak, kucaklaşmak. Dördüncü akışmak, karşılıklı akmak. İkinci etkinlik. Soru: Aşağıdaki noktalı yerleri şiirden hareketle görseli verilen varlıkların adlarıyla tamamlayınız. Cevap: Benim güzel vatanımda güneş parıldar. Benim güzel vatanımda çiçekler büyür. Benim güzel vatanımda kuşlar uçuşur. İkinci sınıf Türkçe M E B Yayınları Çalışma Kitabı sayfa altmış bir cevapları. Üçüncü etkinlik. Soru: Aşağıdaki şiire ve düz yazıya ait özellikler kar-, karışık olarak verilmiştir. Özellikler, özellikleri ilgili bölümlere yazınız.
Cevap. Şiir özellikleri. Kelime sayısı azdır. Her satırda bir dize vardır. Duygu ön plandadır. Dörtlükler şeklinde yazılanları da vardır. Düz yazı özellikleri. Bilgi içeriklidir. Paragraflar şeklinde yazılır. Olay ve olayların anlatıldığı türleri de vardır. Dördüncü etkinlik. Soru. Aşağıdaki yazma alanına vatan sevgisini anlatan bir şiir yazınız. Cevap. Vatan yolu. Geldik ta Orta Asya'dan, Oğuz'dan. Dünyaca bilinir namımız bizim. Bayrağımız aldan, hilalden, yıldızdan. Küçüklü büyüklü hep bir dilden. Dünyaca bilinir namımızın bizim. Tüm garp gelse de üstümüze, kimseden yoktur korkumuz bizim. Savaştan korkmayız Allah'tan gayrı. Vatan sana cevabım var sual içinde, yetmiş iki millet içinde budur farkımız bizim. İkinci sınıf Türkçe M E B Yayınları Çalışma Kitabı sayfa altmış iki cevapları. Beşinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki fıkrayı okuyunuz. Cümlelerin sonundaki parantez içine uygun noktalama işaretini koyunuz. Cevap. Bir gün Nasrettin Hoca eşeğini kaybeder. Nokta. Eşeğini aramaya koyulur. Nokta. Arada bir de ellerini açarak Allah'ım şükürler olsun diye dua eder. Nokta. Bunu gören komşusu, hocam bu ne iştir? Soru işareti. Sen eşeğini kaybetmişsin. Üzüleceğin yerde şükrediyorsun. Nokta. Der. Nokta. Hoca şöyle cevap verir. Öyle deme komşum. Nokta. Tabii şükrediyorum ya. Bir de eşeğin üzerinde olsaydım. Ünlem. Ben de kaybolup gidecektim. Nokta. Altıncı etkinlik. Soru. <clears throat> Aşağıdaki kelimeleri okuyunuz. Örnekteki gibi kelimenin harflerinden yeni kelimeleri yazınız. Vatan, at, ata, atan, Hatay, hata, ata, hat. Adana, ada, ana, dana. Masal, masa, sal, asa.
Evet arkadaşlar, benim cevaplandırmam bu kadardı. Bir sonraki cevaplandırma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.